Üzerinde serbest elektron bulunan maddeler iletken olarak adlandırılır. Buna göre aşağıdaki maddelerden hangisi yalıtkandır? Bakır, demir, ebonit, çelik, altın. Ebonit plastik üzerinde serbest elektron bulunmadığından yalıtkandır. Bu yüzden cevabımız C şıkkıdır. Düzgün türdeş nötr iletken K küresine eksi yüklü cisim dışarıdan dokundurulup uzaklaştırılıyor. K küresinin yük dağılımı için aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? K küresinin iç kısmı nötr, dış kısmı eksi olacak şekilde yüklenecektir. Cevabımız D şıkkıdır. Pozitif yüklü X ve Y cisimleri nötr iletken K küresinin iç kısmını ve dış kısmına şekildeki gibi bağlanıyor. P ve R anahtarları birlikte kapatıldığında X, Y ve K küresinin yük işareti nedir? Şimdi X de artı yüklü, Y de artı yüklü. Burada yük paylaşımı olduğu için kürenin dış kısmı artı ile yüklenecektir. İç kısmı nötr olacaktır. E, nötr olduğu için de Y kısmından buraya bir defa yük geçişi olmayacaktır. Veya da geçse bile yük paylaşımı olup burada artı kalacaktır. Yani cevabımız A şıkkıdır. Özdeş K ve L cisimleri yalıtkan ipler ile şekildeki gibi asılıyor. İplerde oluşan gerilme kuvvetlerinin eşit olduğuna göre K ve L cisimlerinin elektrik yükü hangileri gibi olabilir? Şimdi burada T bir ile T iki eşit olabilmesi için K'nın L'yi itmesi gerekir. Bu durumda da birbirini itebilecek olan tek bir durum var. K ve L'nin artı olması. Cevabımız yalnız bir A şıkkıdır. Yüklü K L cisimleri arasında oluşan elektrik alan çizgileri şekildeki gibidir. Şekle göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi artı yükten çıkar, eksi yüke doğru hareket eder elektrik alan çizgileri. K artı yüklüdür diyor. Birinci öncülümüz doğrudur. K ve L cisimlerinin yük miktarları eşittir diyor. Buradaki elektrik alan çizgilerini saydığımız zaman K, K'dan çıkanlarla L'den gelenler eşit olduğu için yük miktarları eşittir. K ve L cisimleri arasında bir noktada elektrik alan şiddeti sıfırdır. Şimdi bunların bir noktada elektrik alanlarının sıfır olması için burada yük işaretinin aynı olması gerekir. Zıt yüklü cisimler arasında elektrik alan sıfır olmaz. Yani yanlıştır. Cevabımız bir iki C şıkkıdır. Negatif elektrik yüklü bir cisim toprağa bağlanmış nötr iletken K L çubuğuna yaklaştırılıyor. Yük dengesi sağlandığında çubuğun K ve L uçlarının yük işareti nedir? Eksi yüklü cisim iletken çubuğa yaklaştırıldığında çubuğun K ucundaki elektronlar toprağa geçer. K ucu artı yüklenir iken L ucu nötr kalacaktır. Bu yüzden cevabımız B şıkkıdır.
Elektrik yüklü K ve L cisimlerinden K yatay düzlem üzerine sabitlenmiştir. L cismi serbest bırakıldığında ok yönünde hareket ettiğine göre yargılarından hangileri doğrudur? L cismine hareketi boyunca etki eden net kuvvet artar. K ve L cisimleri aynı cins yüklüdür. L cismi bir süre sonra yavaşlar durur ve ters yönde hareket eder. K ve L cisimleri zıt cins yüklüdür. L cismi K cismine yaklaştıkça L'ye etki eden kuvvet de artar. L cismi K cismine çarpar ve sonra da durur. Cevabımız bu yüzden yalnız birdir. A şıkkıdır. Yüklü K L cisimlerin elektrik alan çizgileri şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğru olabilir? Şimdi Q K büyüktür Q L demiş. Yük miktarı ile çizgi sayısı doğru orantılıdır. Bu yüzden birinci öncülümüz doğrudur. Cisimler zıt cins elektrik yüklüdür. Aynı yüklü cisimlerin elektrik alan çizgileri birbirini kesmez. Bu yüzden yanlıştır. P noktasındaki elektrik alan sıfırdır. P noktasındaki elektrik alan sıfır olabilir. Bu yüzden cevabımız bir ve üç C şıkkıdır. Yüklü K L M cisimleri ile şekil bir, iki ve üç sistemleri oluşturuluyor. bir, iki, üç sistemlerinde cisimler arasında oluşan elektriksel kuvvetlerin büyüklükleri sırasıyla F bir, F iki ve F üç olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Cisimler arasında oluşan kuvvet yüklerin çarpımı ile doğru, o, doğru aralarındaki uzaklığın karesi ile ters orantılıdır. Bu yüzden şimdi tek tek yazalım. Şekil biri yazacak olursam K çarpı Q çarpı iki Q bölü D kare. Şekil ikiyi yazalım. K çarpı Q çarpı iki Q bölü dört D kare. Şekil üçü yazalım. K çarpı iki Q çarpı iki Q bölü D kare. E şimdi burası iki, burası bir bölü iki, burası da dörttür. üç büyüktür birden, bir de büyüktür ikiden. Cevabımız E şıkkıdır. Nötr iletken küre ve artı yüklü bir elektroskop ile şekildeki sistem oluşturuluyor. P ve R anahtarları aynı anda kapatıldığında elektroskopun topuzu, yaprakları, iletken kürenin iç ve dış kısmının yükü için aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru olur? Şimdi anahtarları ben kapattığım zaman buradaki artı yükler bu tarafa doğru gelecektir ve kürenin içerisinde yük bulunmayacağı için dışarısı artı olacaktır. E dışarısı artı olduğu için buradan bakın toprağa bir geçiş var. Buraya gördüğünüz gibi Buraya eksi gelir. Bu eksi ne yapacaktır? Komple her tarafı nötrleyecektir. Yani burada topuz da nötr oluyor, yapraklar da nötr olmuş oluyor, küre de nötr olmuş oluyor, içi ve dışı da nötr olmuş oluyor. Yani burada artılar bu tarafa doğru gittiğinden değil, eksi, yani buradaki artıları algıladığı için eksi buradan gelir, komple her tarafı nötrleyerek gidecektir. Cevabımız A şıkkıdır.